Altın Skor Spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Euro 2020'yi hangi ülke kazanır? Cevaplarınızı yorumlara yazıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İtalyan devi Juventus'ta milli yıldızımız Merih Demiral bu yaz takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Merih için Premier Lig ekiplerinden Everton bir süredir devredeydi. Atalanta ve Roma'nın da kadrosuna katmak istediği Merih Demiral için Juventus'un 40 milyon euro düzeyinde bir bonservis talep ettiği belirtilmekte. Çıkan haberlere göre Everton, Merih'in transferinin tamamlanması adına 40 milyon euroyu ödemeye hazır. Sezon ortası göreve gelen Thomas Tuchel yönetiminde büyük bir başarıya imza atarak Şampiyonlar Ligi'nde zafere ulaşan Chelsea'nin Erling Haaland'ı kadrosuna dahil edebileceği yönündeki iddialar her geçen gün artıyor. Tuchel'ın takımının bu yaz sürpriz bir operasyonla Norveçli yıldıza imza attırması bekleniyor. Geride bıraktığımız sezonda 28 Bundesliga maçında 27 gol ve 6 asist oynayan Haaland, Şampiyonlar Ligi'nde de oldukça etkileyici bir performansa imza atmıştı. Trabzonspor bir imza töreninin ardından sosyal medyada ses getiren bir Marek Hamsik paylaşımına imza attı. Marek Hamšík'in son dönemlerde popüler akımıyla yeni sezon formalarını denediği anlar kısa sürede yoğun ilgi gördü. Trabzonspor, Leeds United ile sözleşmesi sona eren Kuzey Makedonyalı sol bek Alioski ile yeniden görüşecek. Bordo Maviller Fenerbahçe'nin de devreye girmesi üzerine elini çabuk tutup 29 yaşındaki oyuncunun transferini bitirmek istiyor. İki forvet takviyesi isteyen Sergen Yalçın, Aleksandar Mitrovic ile ilgilenmeye başladı. Fulham'dan ayrılmak isteyen 26 yaşındaki Sırp forvetin kiralanmasına İngiliz kulübü de sıcak bakarken taraflar arasındaki en büyük sorun oyuncunun 4 milyon euroluk maaşı. Beşiktaş maaşın %60'lık bölümünü ödemeyi kabul ederken Fulham ise tamamının ödenmesini istedi. Beşiktaş, Adem Ljajic ile yollarını ayırmayı ve Alex Teixeira'yı kadrosuna katmayı planlıyor. Siyah beyazlar mali şartlarda anlaşma zemini ararken yıldız futbolcudan gelen kartal pozu sosyal medyada olay oldu. Beşiktaş'ın Brezilyalı futbolcusu Josef de Souza sosyal medya hesabından Teixeira ve Fernando Lucas Martins ile fotoğrafını paylaştı. Öte yandan Beijing Guoan forması giyen Lucas Martins de siyah beyazlı kulübün gündeminde olduğu iddia ediliyor. Beşiktaş'ın Portekiz Ligi ekiplerinden Boavista'da forma giyen Aveziam ile ilgilendiği ileri sürüldü. Siyah beyazlar 24 yaşındaki Nijeryalı stoper ve kulübüyle kiralık olarak el sıkıştıkları belirtildi. Savunmaya iki stoper takviyesi isteyen teknik direktör Sergen Yalçın'ın Aveziam için kısa süre içinde kararını yönetime bildireceği öğrenildi. Sergen Yalçın'ın onay vermesi halinde genç futbolcunun bir yıllığına kiralanması bekleniyor.
Kara Kartal'da 8 sezonda başarıyla görev yapan Atiba Hutchinson futbol kariyerine bir yıl daha devam etmek için Beşiktaş'la görüşmelere başladı. Yönetimin 38 yaşındaki futbolcuya 500 bin eurosu garanti olmak üzere bonuslarla birlikte 600 bin euro teklif ettiği bildirildi. Galatasaray'da transferde seçim sonrası hareketlenme bu hafta içinde başlıyor. Bu hafta içinde Arda Turan ve Emre Akbaba ile sözleşme yenilenmesi planlanırken Keçiören Gücü'nden de Barış Alper Yılmaz'ın transferinin KAP'a bildirilmesi bekleniyor. Keçiören Gücü formasıyla dikkatleri üzerine çeken ve Fatih Terim'in ısrarla istediği Barış Alper Yılmaz için 1.5 milyon euro bonservis ve bir futbolcu vereceği kaydedildi. Arda Turan'ın yıllık maaşının 8 milyon TL, Emre Akbaba'nın da 10 milyon TL olacağı ifade ediliyor. Sarı Kırmızılar El Ahli forması giyen Aliou Dieng için harekete geçti. Galatasaray yönetimi Dieng'i satın alma opsiyonuyla kiralamak için Mısır kulübüyle görüşmelere başladı. 2019 yılından beri Mısır kulübünde forma giyen yıldız oyuncunun sözleşmesi 2026'da sona eriyor. 23 yaşındaki Aliou Dieng'in piyasa değeri 2 milyon euro. 1.84 boyundaki Dieng 6 ve 8 numara oynuyor. Galatasaray'ın hücum bölgesi için transfer listesine Rony Lopes'i dahil ettiği öğrenildi. Sol ayaklı olan ve hücumun her iki kanadında da forma giyen Lopez için sarı kırmızıların Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi götüreceği bildirildi. İspanyolların Lopez'i kiralık vermeye sıcak bakacağı, satın alma opsiyonunu ise 8-10 milyon euro arasında belirleyeceği konuşuluyor. Saracchi ile yollarını ayıran Galatasaray sol bek için gaza bastı. Alex Moreno ve Alioski için bastıran Galatasaray'da gündeme son olarak MLS'te Atlanta United forması giyen 19 yaşındaki George Bello girdi. Yönetim 3 adaydan birini PSV maçına yetiştirmeyi hedefliyor. Amerika ekibi Atlanta United'da görev yapan 19 yaşındaki futbolcunun kontratı yıl sonunda bitiyor. Scout ekibinin önerdiği Bello için araştırmalar başlarken sözleşme süresinin az olması Aslan'ın iştahını kabartıyor. Beşiktaş'ın transfer gündeminde üst sıralarda yer alan Joao Mario'nun menajeri Federico Pastorella Galatasaray'ın da kapısını çaldı. 10 numara arayan sarı kırmızılara Mario'nun sarı kırmızılı formayı giyebileceğini iletti. Fatih Terim'in daha önceki yıllarda da ilgisini çeken Mario ile ilgili bir hamle yapılıp yapılamayacağı ilerleyen zamanlarda netleşecek. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, son iki sezonda İtalyan ekibi Roma'yı çalıştıran ve sözleşmesi sona erecek olan 48 yaşındaki Portekizli teknik adamla anlaştı. Ali Koç'un 48 yaşındaki başarılı hoca ile her konuda anlaştığı resmi açıklamanın ise Fonseca'nın sözleşmesinin bitiminin ardından yapılacağı dile getirildi. Ali Koç, Fonseca ikilisinin yapılacak transferler hakkında yol haritası belirlediği ve takımın geleceğiyle ilgili uzun vadeli bir planlama yapacağı öğrenildi.
Fenerbahçe'nin ilk forvet adaylarından biri eski golcüsü Vedat Muriç. 27 yaşındaki futbolcu için mavi beyazların sana ödediğimiz bonservis bedelini getirirsen gitmene müsaade ederiz dediği öğrenildi. Ancak tecrübeli oyuncunun net durumu ilk kamp sonrasında belli olacak. Takımın yeni hocası Maurizio Sarri, Muriç için kiralanabilir raporu verirse Kanarya bir kez daha devreye girecek. Önceliği tecrübeli hocanın gözüne girmek ve çizmede kalmak olan yıldız futbolcunun olası bir ayrılık durumunda kendisini yeniden ispatlamak adına Fenerbahçe'ye dönmeye sıcak baktığı gelen haberler arasında. Geride bıraktığımız sezonda Fenerbahçe'de sakatlık problemi nedeniyle sadece 4 maçta forma giyebilen Diego Perotti için eski takımlarından Genoa ile görüşmeler başladı. 32 yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe ile bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen transferin olumlu sonuçlanması bekleniyor. Geçtiğimiz haftalarda geleceğine ilişkin açıklamalarda bulunan Perotti, "İtalya her zaman kalbimde. Genoa neden olmasın? Oğlum orada doğdu. Dönmek isterim" ifadelerini kullanmıştı. Sarı lacivertli kulüp Alanyaspor ile sözleşmesi sona eren 29 yaşındaki İngiliz savunma oyuncusu Steven Caulker ile el sıkıştı. Fenerbahçe kulübü yeni sezon öncesinde ikinci transferi olan Steven Caulker'in sağlık kontrolleri için İstanbul'a davet edildiğini duyurdu. 2018-2019 sezonunun devre arasında Alanyaspor'a transfer olan Steven Caulker 2,5 sezonda 85 maça çıktı. Geçtiğimiz sezon ligde 32 maçta forma giyen Steven Caulker 3 gol atıp 2 de asist yapmıştı. Fenerbahçe, Zenit forması giyen Artem Dzyuba için harekete geçti. 32 yaşındaki Rus forvetin kulübüyle sözleşmesi önümüzdeki yıl sona erecek. Rus basınına da yansıyan haberlerde Fenerbahçe'nin hem Zenit hem de Dzyuba ile pazarlıklara başladığı belirtildi. Müthiş fiziğinin yanı sıra çok iyi bir tekniğe de sahip olan Artem, Süper Lig'e uygun bir forvet olarak dikkat çekiyor. Artem Dzyuba geçen sezon Zenit formasıyla 22 gol attı ve 9 da asist yaptı. Avrupa kulüplerinin yakın takibinde olan Ozan Tufan'ın talibi her geçen gün artıyor. Bu kez de Fransız ekibi Olympique Lyon, yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Menajerler aracılığıyla kulübe gelen bilgilere göre Fransız ekibi 13 milyon euro ödemeye hazır. Ancak Başkan Ali Koç'un 20 milyon euronun altındaki rakamları değerlendirmeye almayacağını belirtti.